Spike A'da düştü.
<clears throat> Ee, ip gelebilir.
Rampa, rampa duvarladı.
Sars atıyorum.
La duvarlı.
Söylesene.
Şey şey Spike burada, Spike burada, gitme.
Kapattım. Buradan zıplayabilirler galiba kutu üstü.
Bence midden dönüp gelmeyi deneyecekler gibi.
Evet evet, midede dikkat, mide dikkat.
Wall kırıyor.
Açma, açılma, açılma. Açılma.
Çok iyisin.
Arkan geldi, arkan, omun omun.
Çok iyisin. Omen Heaven al.
Omen'ın eğim yanıyor.
otuz.
Uy!
Omen ne yapıyorsun la?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Adam adam dört mermi harcadı diyorum ya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
dört mermi harcadı adam.